<clears throat> Herkese selam millet, ben Elif. Bugün sizlerle birlikte Blox nokta io'da Gökyüzü Savaşları yapacağız. Ama benim ilk videom, o yüzden biraz heyecanlıyım.
Vay canına! Ne diyor bu?
Niye bilmiyorum, aniden YouTube kanalı açasım geldi. Sebebini bilmiyorum, içimden <laughs> geldi. Neyse, oynayalım bakalım. Ama ilk videom ve ben hani ne diyeceğimin hani gram bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir video... Tövbe tövbe. Neyse. Ee, arkadaşım da çiftleşsin. Şimdi amacımız biraz hızlı olmak. Hızlı olmazsak olmuyor. Aa, sandık varmış burada. Din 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 din. Şunları toplayacağım. Ee, bazı haritalar var. Oynayanlar biliyordur. Bazı haritalar çok... Zeyn ruhuna bir El Fatiha yapalım. Okya kullanmayı çok seviyorum ben. Hani Minecraft olsun, bu olsun. Zaten bu da Minecraft'ın bir benzeri tarzı bir şey böyle.
Salatu vesselam.
İlk videomdan da şey olmasını istemiyorum. Çok imanlı bir insanım ben. Öleceğim. Öldüm. Evet. Bak, video kapatayım. Sürekli kazanırım. Ama videoyu açayım, kaybediyorum.
Vay canına! Ne diyor bu?
Allah Allah. Ya hayır. Ay. Sinirden kendime vurdum, olamaz. Bence artık kazanmanın vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Ben hiç kaybetmedim ki. <laughs> Bu sefer inşallah kazanırım. Hiç kaybetmedim çünkü. Aa, dur alamadım. Kılıç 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 vardı sanki burada. Evet. Gitmişler. O gitmemişler. Çok güzel. Very good.
Şöyle hızla şuraya gideyim. Bir, iki bu. Bunu da al buraya. Hop koş. Oh, kılıç very good. Şu arkadaşa gıcık oldum. Çıkış nerede lan? Ee, aa, atamıyorum. Arkada üzücü fon müziği çalıyor lan sokakta. <laughs> Arkada şarkı açmışlar. Oh, very good. Selamun aleyküm dostum. Aleyküm selam de lan. Tamam, full demir setiz. Çok güzel. <laughs> Gıcık değil mi lan? İnatlığına. Ya neden bu kadar kötüyüm? Bu da çaktırmadan bize geliyor. Gel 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 gel. <laughs> Gel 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 gel. Ne yapıyor? Orada ağaç dikiyor, ağaçların arkasına saklanıyor. Orada ne yapacağım? Ah, aşağı düştüm. Şöyle hızla koşayım. Tamam, bu da öldü. Tamam. Kardeş seni de öldürelim, bitirelim yani. Ne yapıyorsun, oraya kapatıyorsun Allah aşkına ya. Hadi gel gel, acımayacak acımayacak. <laughs> Evet arkadaşlar, e, videomun sonuna geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.